Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın kardeşi Ezgi Yağız'dan gelen bir paylaşımı okumak istiyorum. Bildiğiniz gibi bugün Anneler Günü ve Ezgi Yağız annesine ruhu kalbi naif annem iyi ki varsın diye yorum yazmış. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, oğluyla annesinin fotoğrafı paylaşılmış ve bugün Anneler Günü, herkes kendi annesini ve tüm anneleri tebrik etmişler. Arkadaşlar, Özge Yağız da bundan önceki videomda paylaşmıştım sizlerle. Annesinin, ablasının ve anneannesinin Anneler Günü'nü kutlamış. Çok güzel bir aile. Bildiğiniz gibi her iki ünlümüz Gökberk Demirci ve Özge Yağız ailesine çok bağlı biri ve her zaman paylaşımlarında bunu görmek olur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.